Ama çok yakınlaştırıyor. Hepinize merhaba arkadaşlar, günaydın. Yeni uyandım. Bir kahvaltı yaptım işte. Bugün Teknofest'e gideceğiz. O yüzden hazırlanmam gerekiyor. Onunla hazırlanacağız birlikte.
Okey, böyle.
<laughs> Outfitlerimizi gösteriyorum. <laughs> Hadi gidelim, taksi çağırın. Ha, metroya gideceğiz değil mi? Tamam.
Yani parası diyorsunuz ya. Bakalım. Hatice Hanım, siz kaç para bekliyorsunuz bu durumda?
Ben bugün herkesi dolandırmaya gidiyorum. <laughs> Şu kıyafetle. Neden?
Hisse istiyorum ama karşılığında bu kadar para veririm size ama bana bugün kıyafet alıyorsunuz falan.
Şey, ben Twitter'dan ruj falan. Yok be.
Şu an konsantremi bozma, işim var.
Evet, fark ettim.
Ben seni çekiyorum. Gel buraya. Allah pardon.
Evet, Hatice daha demin senin nerede olduğunu sordu. Tamam. <laughs> Ben dedim ki bilmiyorum, aynen.
Ben hala serzenişteyim.
Bugün rakıcıya gideceğiz. Yine yoksun, o yüzden sakinden kapatıyorum seni. Hadi görüşürüz.
Hayır dur ama bir dakika. Vloguma devam etmeliyim. Evet, şimdi metrodayız.
Metroyu mu göster? <laughs> Bu metroyu aldık biz.
Şu an biz Teknofest'e gidiyoruz. Arkadaşımın, yani şu arkadaşımın orada bir e, ne deniyor Hasan bunlara?
Startup'ımız var.
Startup projeleri var.
Ve yanlışlıkla finale kaldık ama yanlışlıkla.
Ha, finale kalmışlar. Biz de dedik ki gidip destek verelim. Cancağızımla birlikte. Bir de şöyle bir şey var.
En güzel desteği ben vereceğim.
Bizim e, bir projemiz var. Aynı bu tarz bir şey gibi ama tam da değil. Hayata geçireceğiz.
Startup değil, proje.
Yani bizim tamamen aslında geçmeye çok hazır. Sadece şu an bekliyoruz. Ee, hem oraya gidelim, insanlarla konuşalım. Yani beklentileri neler, nasıl işliyor. Çünkü biz bünyemize startup projelerini de alacağız ve bunlar bizden neler istiyor. Biz bunları da not almak için falan oraya gidelim dedik. Öyle gidiyoruz. Akşam da bir meyhane akar be. <laughs> Yapacağız. Artık şunun yanına bir tane manita gelebilir mi? Ben çok sıkılıyorum çünkü tek başıma.
Çirkinlik çok zor.
Hiçbir şey demiyorum. Neyse gidince görüşürüz.
Clips.
Sövmeye başla.
Evet Burak, bize dedin ki Teknofest alanındayız. Buranın beş girişi varmış. Hangi giriş olduğunu söylemiyorsun. Canım arkadaşım, seni çok seviyorum.
Bizi de taksici bir yerde bıraktı ama nerede bıraktı en ufak fikrimiz yok. İnsanlar bu tarafa doğru yürüyor. <laughs> Dedi ki en son gittiği bir yerde bir şey vardır, biz de gidelim.
Sadece takip ediyoruz. Arda'yı kes, Arda'yı kes.
Hayatım.
Arda Bey.
Ya yürüyün işte, boş verin hayat.
Buzlu Red Bull içiyoruz.
Bozo Red Bull.
Red Bull.
Burayı kesin, burayı.
Burayı kesin hocam. Kat. Mezbahada <laughs> günlerimi geçirmek istemiyorum.
Red Bull bize sponsor olması lazım.
Ne bomba var?
Bu ayda bir şey diyeyim mi sana? Hayatım boyunca içtiğim Red Bull sayısını geçmiştir herhalde bu ayda içtiğim Red Bull.
Helal.
yirmi litreye yakın içmişimdir herhalde.
Artık sen sola gideceksin, biz sağdan devam edeceğiz.
Aa.
Hasan Bey üstümüzü arayacaklarmış. Ben ben.
Neyse. Beni kaybetmeyin, tamam mı?
Çıkışta bekleriz.
Tamam.
Anladın kim karşındaki evde yaşamak istemezler.
<laughs> Sizin ben bacınız.
Biz niye şu an buradayız? Çok sıcak. İki çok güneş var. Ee, ve çok kalabalık.
Ee, şeyde işte.
Şurada tabela var.
Ama güzel şovlar var yani. Çekebilirsem bir tanesini çekmeye çalışacağım size.
Baştakiler şey yarar. Geliyor bir daha.
Geliyormuş. Bir dakika, geliyormuş.
Oğlum nereye gidiyorsun lan? Geliyor mu gidiyor mu anlamıyorum. Ha geliyor.
Bunlar da var işte burada. Aa, parmağım. Duygularınızı alalım.
Halis mi lan bu? Şaka mı lan bu?
Bana M beş verin, aynısını yaparım.
Bok yaparsın. <laughs> Oğlum çok sıcak ve hala gidecek yer var. Böyle bir sürü uçaklar uçaklar var ama bizim...
Ama sıkıcı değil yürümesi. Sürekli bir şey çıkıyor.
Evet bak bu konu doğru.
Şimdi izleyeceğiniz harekette pilotumuz
Evet sürekli bir şey çıkıyor ama
Bir dakika bir dakika.
F on altı jeti ile kalkışma limitlerini vücudundaki tüpla eksi üç etrafında başına göm ederken ters tırmanış hareketiyle dünyayı ters düz edecek.
çok sıcak. Ya böyle içi var. Gel seni uçakla çekeyim. Poz ver hayatım. Hasan poz ver. Aferin.
Ters düz geliyor.
Kamerayı çevirir misin? Nereden geliyor? Direkt var ya. Bir de bu nasıl büyüyordu ki?
Ha geliyor.
Solo Türk ters geçiş ters tırmanış.
Millet manyak ama kusarım, yemin ederim kusarım içinde. O çıkardığı beyaz şey aslında duman değil, adam kusuyor içeride, haberleri yok ama. <laughs>
<laughs> Ya. Böyle güzel şeyleri var.
Sıradaki hareketimizde F on altı uçağına ruh veren pilotumuz eksi üç G ve artı altı G arasında değişen insan fizyolojisinin sınırlarını sonuna kadar zorlayan kuvvetlere maruz kalacaktır.
Projeler var aslında ama biz şu an Kartip'in yanına gezmeye çalışıyoruz. Çünkü Burak falan herkes orada. Onların yanına gidiyoruz.
Bu harekette Solo Türk Yunuslama hareketiyle geliyor.
Bir hareket var. Neymiş? Burada bir şeyler oluyor ama neyse.
Gülümsemeyeceğim. Hadi gir artık şarkıya, ayıp oluyor.
Adam havada bekliyor. Gir artık şarkıya la dayı. Geliyor.
Nereden geliyor? Ben niye görmüyorum?
Bak şimdi o taraftan. Önce bu taraftan geliyor, sonra bu taraftan. Sıra burada.
Evet, bu gerçekten bize artık sponsor olmalı.
Evet, Red Bull bize
Red Bull bir sponsorluk alabilir miyiz artık?
yani artık yani günde yirmi litre içiyoruz.
Yeter.
Lütfen bize bir sponsor. Ya bu iş çünkü çok sıkıntılı hal almaya başlayacak. Şöyle arkadaşlar. Evet. Kartsip için ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Hani benim merakım biraz. Art O benim bu arada.
Hasan Taşlıcalı.
Team, team ne diyor orada?
Siktir hiçbir şey demiyor.
Aynen, önemli değil. Ne dediği çok sikimde değil. Bu benim, bu benim. Aynen. Görüşürüz. Nereden kapar?
Neden?
Ben çek.
Şimdi biz geldik. Şu an standın başındayız. Belki sesim duyulmuyor olabilir. Bilmiyorum sesimin nasıl geldiğine dair en ufak bir fikrim yok. İşte şu an bu alandayız. Böyle kocaman bir alan var. Onun içinde bir köşedeyiz şu an ve e, burada bunun gibi uygulamalar var. O insanlarla birazcık e, iletişim halinde olacağız şu an. Bakalım nasıl olacak. Çok sıcaktı ama yolda gerçekten yürürken iflahım yani çok kötüydü. Çok, çok aşırı sıcaktı. Şu an gene bir tık iyi. Yani burası soğuk çünkü arkamızda klima var iki tane. Klimalı yeri seçmişler şerefsizler. Burada buz gibi oturuyorlar. Arda'nın saça bak şimdi. <laughs> Nasıl dalgalanıyor? <laughs> Saçı diyorum. Şu an uçak geçiyor. Uçak geçerken ayaklarım titriyor şu an yerde. Neyse. Öyle. Görüşürüz. Evet, şu an ben ee, arkadaşlarıma Kartsip'i tanıttıracağım burada şu an. Evet. Arkadaşlar bir dakika. Bana Kartsip'i anlatabilir misiniz? Kartsip ne?
Tabii kart farklı markalara ait ma- e, paylaşımlı araçları tek bir platform içerisinde birleştiren bir uygulama.
Evet.
Martı, Bin Bin, Hop birçok uygulama var. Bu uygulamayı, e, bu araçları kullanmak için tek tek uygulamaları indirmek gerekiyor. Biz e, Kartsip'le bu sorunu çözüyoruz. Sadece Kartsip'i indirerek birçok marka ait aracı kullanabileceksiniz. Şu anda bünyemizde iki yüz seksenden fazla marka ve yaklaşık olarak beş yüz binden fazla da araç var. Avrupa'nın neredeyse tamamında aktif olarak hizmet veriyoruz. Amerika'nın birçok bölgesinde aktif hizmet veriyoruz. Türkiye'de İstanbul, Ankara, İzmir, Muğla, Antalya'da aktif olarak hizmet veriyoruz.
Peki Kartsip sadece Bisikletler için mi yoksa başka şeyler var mı altında?
E, Kartzip'in e, içerisinde scooter, bisiklet, moped, e, paylaşımlı araçlar hepsi var.
Hı, peki.
Şimdi yakın zamanda şarj istasyonunu da entegre etmeyi planlıyoruz.
Hı hı. Peki sadece araç mı bünyesinde bu şarjlar için yoksa bisikletler de dahil mi? Nasıl bir şey bu bahsettiğiniz?
Tabii. E, paylaşımlı bisikletler, İsbike gibi bisiklet e, uygulamaları da var içerisinde.
Hı hı.
E, Zipcar gibi araç kiralama platformları da var. Şimdi yakın zamanda şarj istasyonlarını da entegre edeceğiz. E-Charge, Zest gibi markaları da entegre etmeyi planlıyoruz.
Peki bu sadece bisikletler için mi, telefon şarj istasyonu tarzında mı olacak?
E, bisikletler için değil, daha çok pay-, e, elektrikli arabalar için şarj istasyonları ama bazı şarj istasyonları Powerbank gibi kiralayabiliyorsunuz.
Hı hı.
O tür hizmet veren Befull gibi markaları da entegre etmeyi planlıyoruz işte.
Peki herhangi bir bu martı, o bu şu markaların batması durumunda Kartzip nasıl bir yol izleyecek?
E, şu şekilde sadece Türkiye'de yüz seksenden fazla marka var.
Evet.
Ee, eğer bu markalardan birkaçı batsa bile çok büyük bir pazar olduğundan dolayı bu bizi aslında çok da etkilemez.
Hı hı.
Batan markalar yerine yeni markalar gelir.
Anladım. Teşekkür ederim. Peki başka? Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Onun dışında Avrupa'nın şu an tamamında hizmet veriyoruz. Türkiye'de ise Antalya, İzmir, Muğla, Ankara ve İstanbul'da hizmet veriyoruz. Dediğimiz gibi bu büyük bir sorunu ortadan kaldırıyor. Kartzip çok güzel geliyor. Gümbür gümbür geliyor. Siz de yanınıza alın.
Anladığım kadarıyla Kartzip e, bu Martı'nın, onun bunun hepsinin bir uygulamasını indirmektense tek uygulama adı altında hepsini toplayıp rahatlıkla bütün bisikletlerin nerede olduğunu görebiliyorsunuz.
Evet, kesinlikle öyle. Örnek veriyorum, biz şu anda Ankara'dayız ve Antalya'ya gittik. Antalya'ya gittiğimiz zaman scooter kiralamak istiyoruz, bir yere gitmek istiyoruz. Ama Antalya'da scooter hizmeti veren hangi markalar var bunu dahi bilmiyoruz. Kartzip'e baktığımız zaman hangi markaların olduğunu çok rahat bir şekilde görüp kiralayabileceksiniz.
Peki bunlarda indirim, kupon tarzı bir şey uygulayacak mısın yoksa sıradan herkesin uyguladığı fiyatlardan mı geçerli olacak?
Ee, şu şekilde fiyat politikamıza size eğer Mart'ın kendi uygulamasından kullan ödediğiniz fiyatla bizim ödediğimiz, bizim üzerimize kiraladığınız ödeyeceğiniz fiyat aynı olacak. Yani kullanıcıya yansıtan ekstra bir komisyon olmayacak. Ama belli dönemlerde tabii ki de Mart'ın da uyguladığı gibi bizim de uygulayacağımız gibi e, belli dönemlerde özel indirimler olacak.
Hı, anladım. Hı, anladım, kupon tarzında. Anladım, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet, şu an çıktık artık çünkü çok yorulduk. Saat kaç oldu? Tabii o arayı çekemedim size çünkü sürekli insanlarla konuştuk, sürekli projelerle ilgilendik, güzel notlar aldık. Ee, projemize katkı da sağlayabilmek için.
Yoruldum ya. Gerçekten çok yoruldum. İnsanlardan sürekli sorular sormak, cevaplar almak, onlara bir sorular sormak yordu, yordu. Şimdi e, arkadaşlarımızla birlikte Kızılay'a gidip bir mekanda oturmak istiyoruz. Kahve falan içeriz. Sonra da akşam e, meyhaneye geçeceğiz. Arda, ben, Hasan. <laughs> Bu projemizin güzel ilerlediği için kendimize bir ödül verelim dedik. Neden olmasın? Şimdi e, Kızılay, ya çok rüzgar var, gelmiyor galiba sesim. O yüzden çok burada şu an çekmek istemiyorum. E, ben mekana oturunca videoyu başlatacağım arkadaşlar. <laughs> Kendinize çok dikkat edin.
Hasan Doyuyor'ya geldik.
Ee, biz nereye
Düşüncelerin ne?
Doyuyoruz.
geldik?
Doyuyor.
Doyuyo'dayız. Şu anda biz Doyuyo'ya geldik ama büyük bir ekip olarak geldik. Görüyorsunuz başka birileri masamızı kullanıyor, yani öyle bir ortam burası. Tavsiye etmiyoruz gelmenizi tabii ki. Ee, aslında ekibimiz çok tatlı.
Hı.
Yani sürekli birileri bizim masayı elliyor. Hani böyleli bir ortam. <laughs> Sürekli birileri mıncırıyor ee, falan.
Tamam kes. Bastığımız yer bu yol abi.
Şu an mekana geldik. Dur. Çekmiyormuşum.
Burak ben de yazıyorum buradan.
Elektriklere gittim. Bak ne düşünüyorsun?
Elektrikler gitti Doyuyor da.
Bizim şeyden kaynaklı mı bilmiyorum.
Hasan.
Ne oldu bilmiyorum.
Hasan.
Hasan.
Yanda McDonald's var. Yana geçelim mi bir anda?
Gudubetliğimiz.
Doyuyor ya yapalım.
Oğlum, oğlum bunu mu bekleyeceğiz? Meyhaneye gideceğiz daha. Her türlü oturduk artık. Oğlum her türlü oturduk ve mantık mı var?
Of, ne yapacağız bilmiyoruz. Ben az sonra çekmeye başlarım zaten, burada şu an elektrikler de yok. Tamam hayatım.
Doğrudur. Ortalık elli altı. Ne yapacağız bilmiyorum.
Bilmiyorum. Ya çekerim az sonra, devam ederim.
Bu arada çift kişilik yatağım var.
Bye.
Ankara'da.
Selam. Aslında biz video çekecektik.
Nerede?
Orada
Ama o zaman çekemezdik ki.
söyleyecektik. Video çekmemize müsaade var mı diye dinleyecektik.
Ama olmazdı.
Niye?
Gerek yok.
Var ama işte.
Yani gerek yok değil de o ara zaten bu yatırıma uygun mu diyerekten düşünmekten video çekmeye vaktim kalmadı.
Doğru dedin kral.
Yani onun uygunluğuna da baktık çünkü biz orada.
Şimdi rakıcıya geldik. Reisimle.
Sen yine yoksun ha, haberin olsun.
<laughs> Bizim burada hep mimimiz var Hasan'la. Her buraya geldiğimizde bu koltuk gösteriyorum. Şu koltuk hep boş. Hep dalga geçiyoruz Hasan'la niye burası boş diye. Hatta bir gün...
Dalga geçmek gibi değil de hani böyle yüzüme bunu vurup beni rencide edecek düzeyde oluyor.
<laughs> Hayır işte bile. Yani...
Takip makip diyor, bir şey diyor. Beni takip mi ediyorsun?
<laughs> Ya şöyle, biz buraya her geldiğimizde Hasan'ın sevgilisine video çekiyoruz.
Doğru.
Gene yoksun diye. Bir gün inşallah olunca bütün videoların hepsini sırayla izleteceğiz. Ha, öyle bir şey işte, öyle.
Arda sekiz ay dedi gelmene. Bakalım.
İnşallah sekiz ayda bulursun <laughs> kanki.
Aynen.
Çok güzel bir mekan. Az sonra çekeceğim burayı. Şimdilik görüşürüz. Biraz
Ankara havası istiyorum.
nişanlı kızsız yaşayamaz gönül. Hadi. Hadi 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 eğlen azıcık ya. <laughs>
Gözlüğümü takayım mı?
Hepinize günaydın. Günaydın de saat kaç?
Saat
üç. Ee, birkaç gündür hiçbir şekilde hiçbir şey çekemedim. Çok kötüydüm. <laughs> Felaket kötüydüm. Hastaneye falan gitmek zorunda kaldım.
yalan ki.
Yalan mı amına koyayım? Kaç defa gittim geldim iki gün içinde.
Yedi buçuk.
Ya işte belli başlı çok fazla e, ağrılarım vardı. O azıttı işte bu son günlerde. Ben de dedim ki gideyim.
Arkadaşlar bugün gözleriniz dolabilir. Haticenur Kozluca kahve ısmarlıyor.
Nasıl ya, sen ısmarlamıyor muydun?
Hayır.
<laughs> O yüzden çekemedim işte, ancak vakit buldu. Pasaport işlemini hallettik şimdi. Ee, bir kahve içelim dedik. Burada çok güzel bir kafe var.
Açık ısmarlıyor.
Tam ben ısmarlarım. Tatlı da istiyor musun?
Hayır.
Buranın tiramisuları çok güzel oluyor ama.
Hayır.
Neyse işte. Geçelim bir kafeye artık. Çok sıcak çünkü.
Haftaya pasaportum var.
Baygınlık geçireceğim.
Haftaya her yere gidebilirim. Her an her yer seksen iki.
Sanki param var amına koyayım. <laughs> Neyse. Kafeye gideyim, açacağım. Şimdi saçlarımı kestirdim. Hazırlandım. Şahsı da aldım. Sen bir bakar mısın? Şu an Sibel ablanın butiğine gidiyoruz. Orada açacağım şimdi. Şu an konuşamıyorum.
Heh. Evet, merhaba. <laughs> Ben o kadar saçma sapan bir vlog çekmişim ki şu an izlerken fark ettim. Hani edit yapma aşamasına geçeceğim artık. Saçma sapan bir şey yapmışım ben. <laughs> Hani şöyle, hani geçeceğim şuradayım deyip bambaşka bir yere geçmişim. Sonra en son pasaport işlemlerini falan konuşuyorduk. Oradan Arda'yla kafeye otururuz dedim. Ben kafede kesinlikle çekemedim. Sonra eve gittim. Saçlarımı kestirdim. Oradan da Sibel ablamız bizim butik açtı. Hani dedi ki böyle böyle gelin. Hani hem oturmuş oluruz, çay kahve falan içeriz. İyi dedim abla gidelim. Hani Arda'ya da söyledim gidelim diye. Biz gittik. Ben takside e, Sibel ablalara geçiyoruz. Orada videoyu başlatırım dedim. Şöyle oldu. Şarjı bitti. O yüzden hiçbir şey çekemedim. Şimdi eve geldim. Ne bu ne? <laughs> Ne bir şey çekebilmişim, ne bir şey yapabilmişim. Adam akıllı yapamamışım yani. Neyse, ilk vlog. Babacığım yani böyle ufak tefek hatalar olabilir. Yaşanabilir böyle şeyler. Bir de şu var. Ee, ben videonun ilk başına hazırlanırken şu hatayı yapmışım. Ben telefonu yani kenara koyup müzik açtım. Normal bir şekilde her zaman yaptığım gibi. Yani müziğimi açıp makyajımı yapıyorum yani. Ben salak, onları şimdi fark ettim. Ben bunu nasıl koyacağım YouTube'a? Telif yiyeceğim. Niye böyle bir salaklık yaptım ben? <laughs> Neyse. Oraları keseceğim. Altına bir müzik eklerim. Yapacak bir şey yok yani şu an. Hiçbir şey yapamam. Geri de alamam zamanı. Ee, bu benim ilk vlogum. O yüzden böyle saçma sapan şeyler olabilir. Lütfen alış etmeyin. Bakalım nasıl olacak. Yani bunu bilmiyorum. Yani bunu atmış olurum. Hemen editleyip atarım herhalde. Bilmiyorum. Hepinize teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Desteklerinizi bekliyorum. Eğer beni beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve fikir, görüşleriniz için lütfen yorumlara bir şeyler yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Bye bye.